Geçsene piç, çok mu sokudun buna? Aha ya. Anan yani ya. One. T C'm Glock. Silahlar pengum. Arabanı tararım, akıllara zararım. Kırmızı mavi çilli renkler. Kalaş savaş mağara. Anan ki bu parça nereye gidiyor böyle? Yu ye hastalarda ruhlar. Tehlikeli yapı. Tehlikeli kapı, rahatsız ortam. Bilmediğim işleri karışma bak yakarım. İki yüzlü bir ortama bakarım. Silah pa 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 patlar yakarım. Şiş silahla ta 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 tararım. Benim ortamım serttir ama merttir. Bir bakmışsın bu çocuğu derttir. Seri saldırır atak atarlar. Sokak kuşlar batak atarlar. Durmak yok cidden Cenk'e. Cenk oğlum bu ne adam ne okumuş ya. İçeri bırakıyorum bu işi.
Evet beyler bak. Yine sağdan giriyoruz. Jurox oraya ekliyorsun. Kuzi sen içeriye bakıyorsun. Kuzi sen niye maske giydin? Sen niye maske giydin? Sen maskeyi çıkartıyorsun. Sağdan ben Jurox Ali gidiyoruz. Ali üstteki sen müdürü alıyorsun. Müdürden key kartı alıyorsun ki Allah sizin belanızı vermesin. Lan! Kaçın kaçın maskeyi takın kaçın. Aradılar, polisi aradılar. Baba böyle bir şey olabilir mi? Daha biz oyuna başlayamıyoruz a**ına kodumun yerinde. Yani bunun soygunluğu nasıl yapalım ya?
Siferus'u çekin. Siferus. Ya bu abi bir çocuk gibi susun la. Evet Siferus hazır mısın?
two thousand years later.
Hard disk, hard disk, hard disk.
Evet Siferus'a bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gidiyor.
Oo yengeye bak.
İnanılmaz.
Ne ya?
Bilgisayar kazandı.
Oha.
Yenge yok etti. Verin de onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım.
Aç kaldık.
Tabii canım.
Fert'ten istedi sana.
Mahvetti, bitirdi beni, bitirdi. Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın.
kırk sekiz aylar bekliyor abi bu arada. Bak Brave Arda bekliyor, Barış bekliyor.
E abi ne yapıyorsunuz? Burada Airsoft silahları var Tuğkan'ın, o da Airsoft'a başladı. Hocam burada Airsoft pistollerimiz var.
Siktir, geri delmiş lan. Delmiş yeri ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yeri delmiş.
Flash atıyorum flash, bakma bakma.
Ya oha, oraya da bakarak çıkmazsın. Eray. Eray değil.
Ananın ikiymiş ya köşede.
Türk müsün?
No bro. Where from?
I'm from Netherlands.
Çaktırma, çaktırma. What?
Netherlands, Netherlands.
Where, where, where for?
Nice country. I'm from Germany.
Oh, okay, okay.
What's your name bro?
Berlin, man? You know Berlin?
Yeah, I know, bro, I know. I know.
Yeah, really good country, man.
Berlin is not a country, man.
Ne alayım
Berlin is not a country, it's a city.
Oh yeah, bro.
You fucking cahil man.
Ama Almanya'da böyle abi. Ben şok olmuştum lan. Vallahi şok olmuştum. Anlatıyor arkadaş. Diyorum ki sen diyorum niye üniversiteye iki yıl geç başladın çocuk? Anlat bakayım diyorum. Bana diyor ki a**cık. A**cıktaki rahata bak. Asker yapmadım diyor. Sivil hizmete gittim. E sivil hizmette ayda bin beş yüz euro kazanıyordum. Giderim yoktu. Biriktirdim. E iki sene diyor üniversiteden önce bir Güney Amerika turu yaptım diyor. Dedim ki senin ananı s**erim. Tamam mı? Sen dedim benimle böyle konuşamazsın. Bu çocuğundaki rahata bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Dedim benimle böyle konuşamazsın.
Hey Smoke, uh, beautiful rank. <laughs> Bu çocuğu. Senin you motherfucker, you piece of shit, you senin mother'ını fuck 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 fuck. Ananı sikeyim senin. Bu çocuklar oğlum siz. You fucking bitch, you fucking hack, you fucking...
Your mom is no. Oh, okay, okay.
Your mom, yeah, your soul. Your mom, yeah. Yeah! Gösterine. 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 Gösterine.
Bro, can you make me kebab please?
Yeah, kebab is beautiful. Your mom is kebab shark. No problem, okay.
Mertkan, yeni afet üç yıl önce de seni kız arkadaşımla izliyordum. Şimdi de tek başıma izliyorum. Aklıma onu getiriyorsun. Senin ben ananı...
Hüzün dolu bir bağış olmuş.
Abi bana niye sövüyorsun ki kanka ya?
Ya kanka.
Kanku.
Kanki yok.
Bana niye sövdün, anneme sövdün? İyi ki de terk etmiş seni. Kötü.
Anama sövme, ananı sövme.
Ben bakıyorum, bekleyin orada adamı tespit edin. Maskeyi taktın, nereye giriyorsun? A**ına koydum, git git içeri.
Bir saniye, suyum bitti. Bak Fulya, suyu içtin, doldurdun. tamam Evet doldurdun.
Doldurdum ya.
Bir şey demedim. Örnek olsun diye insanlara söyledim.
E işte yok ki, hakkımız yok.
Yapıyorsun şu an.
Hayır, birazdan bitecek işte bak.
Kimseyi öldürmeyeceğiz o zaman.
Anladın mı demek istediğimi?
Ne oldu? C F O diyor.
Hayır.
Find.
Cevapladım ve hakkımız kalmadığı için alarm başladı.
Merhabalar.
Ananı s**erim! Lan böyle mi? Oğlum adamları manyak mısınız lan siz? Lan kimi arattınız? Kimi arattınız? Dayı yemin ediyorum Allah'ıma Dwayne Johnson geldi. Cehennem meleklerinden adamlar geliyor beyler. Lan adam yere düştü sadece.
Jirox da yattı, geliyorum.
Siktir oldum gidiyorum. Bana kodumun oğulları.
Leeds United one, Chelsea four, United.
<laughs> İngilizce konuşmaya çalışırken biz amına koyayım. Anlamadığı bir kere.
United one. West Bromwich which nil.
Ya oğlum geçiyor bu ya. Böyle bir şey yok.
Ee, yılın yayıncısı neydi, bir, bir ödül töreni, yılın yayıncısı adayları koymuşlar. Çıktım dedim ki abi hani buraya ad- yılın Twitch yayıncısı yazmışlar. Çıktım dedim ki abi bu adamlar hani Twitch'te yayın açmıyor. Yani bunları niye koydunuz listede, ben yokum. Elraen yok. Bak yani sevmememe rağmen Elraen yok falan dedim. YouTube'a düşmüş, altına şey yazmışlar. Buna kodumun şişkosu yine kıskandın değil mi? Bak bu Bu şişkonun kıskanması da bitmiyor ya. Vallahi bitmiyor ya. Ya arkadaş elini vicdanına koy ya. Ya iki rekat omuzu yere bırak. Omuzu, omuzu bir yere bırak. Biraz proteinle beslen. Amına koydum bunun çocuğu. Anlatabiliyor muyum? Yani, <laughs> yani iki rekat elini vicdanına koy de ki kardeşim adam hiç sevmediği adamın bile adını vermiş. O niye listede yok diye sormuş. Hakikaten burada yanlış olan bir şey belirtmeye çalışıyor olabilir mi acaba? İki dakika bunu düşün ya. İki dakika kaç. Omuzu bir bırak yere de ki. Bak adam diyor ki Elraen niye listede yok? Gerçekten burada haklı bir serzeniş var mı acaba? Olabilir mi acaba ya? Bunu bir düşünmem lazım. Yok. Yine kıskanıyor birilerini.
Aşktan ölümden yaş bir sebepten gel ki dünya.